Merhaba gençler, arkadaşlar, sınava hazırlanan ve videolarımızı ilgiyle takip eden herkes bugün sizlerle birlikte ÖSYM'nin sormuş olduğu en önemli soru başlıklarından biri, yani karışık dil bilgisi soruları çözeceğiz. Hızlı bir biçimde sorumuza geçiş yapalım. Tıpkı anlam ve ses bilgisi sorularında olduğu gibi yine neyle başlıyoruz? Soru kökümüz ile. Soru köküm bana ne diyor? Bu dizeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Yani yine olumsuz bir kök ile karşı karşıyayız. Şimdi gençler, genel olarak bu tip sorularda öğrenciler ya da sınava hazırlanan bizler ne yapıyoruz? A, B, C, D, E diye şıklardakileri tek tek paragrafta, cümlede ya da buradaki gibi dizelerde arıyoruz. Ancak ben bu tip sorularda daha ziyade paragrafta ya da parçada gördüğüm bütün dil bilgisi olaylarını alıyorum. Ardından şıklar üzerinden elemeye gidiyorum. Hem böylece sizler açısından da dil bilgisiyle alakalı güzel bir konu tekrarı yapmış olacağız. Hızlıca başlayalım. Uzakta, aya çok yakın bir yerde, çılgın ve muhteşem haberlerde büyük sükutların fırtınası var diyor. Burada ne diyebiliriz gençler? Ben gördüğüm her şeyi hızlı bir biçimde alacağım. Harabeler isimdir. Nasıl harabe? Çılgın, muhteşem harabe demiş. Birden fazla niteleyicisi bulunan bir isim var burada. Yani niteleme sıfatı bulunuyor. Yine aynı şekilde nasıl sükut? Büyük sükut. Sükutların fırtınası derken de burada ne yapıyorum ben gençler? Belirtili isim tamlaması yapıyorum. Unutmayın, ÖSYM karışık dil bilgisi sorularında sizlere sözcük türlerini %100 sorar. Sözcük türleri neydi? İsim, sıfat, zarf, zamir, bunları alıyoruz. Aynı zamanda tabii ki benden eğer ekstra istiyorsam bağlaçları alabilirim, edatları alabilirim. Yine aynı şekilde fiil ve fiilimsileri de dahil edebilirim. Bununla birlikte tamlamaları kesinlikle soracaktır. İçinde sıfat ya da isim tamlamam kesinlikle olacaktır. Hemen ardından ögeler vardır. Ögeleri de sorabilir, cümlenin ögelerini. Ve daha da önemlilerinden bir tanesi de neyi sorabilir yine gençler? Cümle türlerini sorabilir. Şimdi sıfat olanlar neydi? İsim olacaktı ve ben isme nasıl, hangi gibi sorular yönelterek ya da ne, kaç gibi sorular yönelterek sıfatımı bulacaktım. Sükut bir isimdir. Nasıl sükut diye sorduğumda büyük sükut dersem eğer ne diyorum? Niteleme sıfatı vardır. Nasıl harabe, çılgın harabe, muhteşem harabe, birden fazla niteleme sıfatı ile nitelenen bir ismim vardır. Ne demiştim? Ögelere bakabilirim. Var, Bu arada var derken gençler bir yere varmak anlamındaysa, ulaşmak anlamındaysa burada benim yüklemim fiildir. Bulunmak anlamındaysa isimdir. Buradaki var bulunmak olduğu için benim yüklemim nedir? İsimdir. Yüklemi isim olan cümlelerde ne cümlesi olarak geçer gençler? İsim cümlesidir. Haydi bakalım var. Var olan ne? Büyük sükutların fırtınası öznedir. Peki nerede? Uzakta, aya yakın bir yerde, çılgın ve muhteşem harabelerde. Dolaylı tümleç. O zaman sırasıyla dolaylı tümleç, özne ve yüklemden oluşuyor. Haydi gelin artık şıklara bakalım. İlk iki dize aynı öge içerisinde yer almaktadır diyor. Hatta sadece ilk iki dize değil. Şurayı da sayarsak bunun tamamı dolaylı tümleçtir. Doğru. Bir ismi niteleyen birden çok niteleme sıfatı vardır. Çılgın, muhteşem, harabe. Doğru. Dolaylı tümleç yüklem ve özneden oluşmuştur. Bakın, eğer bana şıkkım şunu deseydi, sırası ile dolaylı tümleç yüklem ve özneden oluşmuştur deseydi yanlış olurdu. Ama bana sırasıyla gibi bir ifade vermediği için evet benim cümlem dolaylı tümleci de içinde barındırıyor. Yüklemi de özneydi. O yüzden doğru kabul ediyoruz. Yapı bakımından birleşik cümledir diyor. Gençler birleşik cümle olabilmesi için bir, girişik birleşik olabilir. Bunun için ne gerekecek? İçinde bir fiilimsi olmalı. Bakıyorum hiçbir fiilimsi yok. İki, iç içe geçmiş birleşik cümle olabilir. Bunun için bir başkasına ait bir söz, yani cümlenin verilmesi gerekiyor. Söz grubu ya da cümlenin. Bakıyorum yok. Ki ile kurulabilir? Yok. SSA şart ile kurulabilir? Yok. Benim cümlem o yüzden yapı bakımından birleşik cümle değil. Tek bir yükleme olan bir cümle. Yani ne tür bir cümle gençler? Basit yapılı bir cümle. O zaman cevabım D şıkkı. Haydi bakalım zarf kullanılmış mı? Tabii ki kullanılmış. Yer, isim, nasıl yer? Yakın. Bir sıfat değil mi buradaki yakın? Peki ne kadar yakın? Çok yakın. Sıfat ya da zarfları belirten kelimelere biz ne diyoruz gençler? Miktar zarfının artık bir üst boyutu, yani derecelendirme zarfı diyoruz. Üstünlük zarfı ya da enlik zarfı. O yüzden zarfımız da var. Gelelim hızlı bir biçimde ikinci sorumuza. Bu dizelerde yer alan cümleler ve sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Haydi bu defa da sizin mantığınızla gidelim. Şıklar üzerinden bakıp metinde yani dizelerde arayalım.
Basit cümleyi soruyor birinci dize. Tekrar bana döndü her attığım ok. Gençler basit cümle olması için tek bir yükleme olacak. İçinde asla fiilimsi olmayacak. Attığım ok. Hangi ok? Attığım ok. Dık, dik. Neydi gençler? Ortaç. Yani sıfat fiili de. O zaman cümlem birleşik cümle. Eledim. Benden ne istiyor? Doğru olanı. Belgisiz zamirler kullanılmıştır. Belgisizlik ifadelerinin altını çiz hemen. Her attığım ok, her çığlık. Neyi işaret ettiği, belirttiği belli mi? Belli. O halde bu belgisiz zamir değil, belgisiz sıfattır. Hangi çığlık? Her çığlık. Hangi ok? Her attığım ok gibi. Fiilimsiler kullanılmıştır. Bakın ÖSYM'nin size en çok vurduğu nokta budur. Fiilimsiler kullanılmıştır. Bakın arkadaşlar, lerler diyorsa eğer en az iki tane olmalı. Ben bakıyorum tüm şiirime, görebildiğim tek bir fiilimsi var. Sıfat fiil. O yüzden yanlış. Fiilimsiler değil, fiilimsi kullanılmıştır. İkinci dizedeki bütün sözcükler basittir diyor. İkinci dizeye bakıyoruz. Her çığlık önümde tutuştu yandı. Tutmaktan gelir tutuşmak. Neden tutuşur? Birbirine artık iç içe geçer, birbirini tutar ve bir alev haline alır biliyorsunuz. Tutuşmak da tutmaktan gelir. Fiilden fiil yapım ekidir bu. Hemen bakıyoruz o zaman. Bu da ne olacak? Yanlış. Bir tane türemiş sözcüğüm var çünkü. Son dize bağımsız sıralı cümledir. Sıralı cümle olabilmesi için en az iki yüklemim olmalı ve bu yüklemler virgül ile birbirinden ayrılmalı. Bağımsız olabilmesi için de ön koşulum şudur. Bu cümleler arasında hiçbir öge benzerliği olmayacak. Nasıl mesela? Masal eve geldi, virgül uzandı. Gelen kim? Masal. Uzanan kim? Masal. O zaman benim iki ayrı cümlemde öznem ortak. Bu bağımlı sıralı cümledir. Haydi bir örnek daha verelim. Abim balıkları tuttu, pişirdi. Pişirdi yüklem, tuttu yüklem. Tutan kim? Ağabeyim. Pişiren kim? Ağabeyim. Neyi tuttu? Balıkları. Neyi pişirdi? Balıkları. Burada hem öznem hem belirtili nesnem ortak. Peki bakalım buraya. Yosunlandı. Yosunlanan ne? Taş. Oydu. Oyan kim? Kurt. Neyi? Tahtayı.
Arkadaşlar hiçbir öge ortaklığı yok. O zaman benim son dizem bağımsız bir nedir? Sıralı cümledir. Evet gençler, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elif Hoca'ya Sorun Instagram sayfamızı takip etmeyi ve Elif Hoca'ya Sorun YouTube kanalımıza videolarımızı izlemek için abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.